Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak bakmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Hmm.
Ay Kumsalcığım, burada neler varmış?
Çok oyuncak var.
Evet.
Hangisini beğeneceğimi bilmiyorum.
Bakalım.
Ne? Bakın arkadaşlar. Hasan amcam aldığı bebeği Hasan amcam.
Evet.
Bakın arkadaşlar, burada bir tane bebişimiz var. Bakalım bakalım bakalım. Hmm, bakın arkadaşlar. Burada bir kızın ayakkabısı var. Elbiseleri. Anne, anne benim
Ay Kumsal, bu bebeklerin adı ne?
Ne?
Bu bebeklerin adı ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Söyle.
Ben de bilmiyorum.
G L E C D Anne.
Hadi ilerleyelim bakalım ileride ne var. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar çok seveceğiniz bir şey. Bakın. Aşk.
Hadi gidelim, hadi hadi.
Arkadaşlar. O, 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 o. Bakın arkadaşlar. Yeni pastanetten aldım. Yeni.
Onu kiminle oynuyorsun?
Dedişkomla. Ay düşüyordu elimden.
Ama evimizde var, değil mi?
Evet. Var. Bakın arkadaşlar. Bakın bunda muayene yazıyor.
Evet, ondan da bizde var. Değil mi?
Aşağıdan baktım. Gördün mü? Aşağıdan baktım.
Evet, kapatalım.
Evet. Hadi kapatayım.
Yaren Hanım, kasa önü lütfen. Burası galiba erkek reyonu. Gel alacığım.
Burası erkek yeri.
Evet, bak senin valizinden var burada. Sana çok yakışıyor, değil mi?
Gelin size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bir gelin. Size şimdi bir şey göstereceğim. Gelin birlikte. Gelin birlikte olacak, tamam mı? Gelin. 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 Bakın bak.
Evet ama sen şu anda o kadar büyümedin galiba.
Baksana benim. Aa, Bilmiyorum. Hmm.
Sürebiliyor musun?
Bak nasıl? Bak oraya bastırıyorum şimdi ben sen bastırdım.
Ama sen geri geri gidiyorsun. İleri gitmen gerek.
Nasıl gideceğim ileri?
Sen süremiyorsun.
Nasıl?
Biraz büyük sana. Hadi in bakalım. Git bak bakalım babam ne bakıyor orada. Koş.
Ben biliyorum. Değil mi?
Aha. Atacaklar bizi şimdi dışarı.
Baba gördün mü nasıl bindi? Bu ne?
Hadi kumsalcığım, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ne söylüyoruz?
Bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve zil basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.